Hepsi gelsin.
Gel aşağı.
Merhaba kızlar.
Karıştırmama gerek yok.
Hoş geldiniz.
Başkanımızın eşi Ayşe Hanım, Ayşe Ekinci.
Yani kitapları şöyle çıkaralım mı? والبيت اللي قاعد يجيبين.
ها غادي.
Ha, zaten.
Bak ne kadar iyi dilin bilmez faydası.
Evet.
Ev sahibimiz Halime Hanım arkadaş.
Öyleymiş diyor, ben bu evi kiraya verdim.
Bize baskı yapıyor.
Neden?
أهلا وسهلا gözüm üstüne.
İşi yükü ağır başkanımızın zaten. En büyük sorunlu yer Eyyübiye.
على راسي على يتكلم.
Talip olduğu için ona teşekkür etmemiz lazım. Eyyübiye zor bir yer. Bütün belediyelerin içinde en zor Eyyübiye Belediyesi'nin çalışması daha zor yani. Onun için ona ayrıca teşekkür etmemiz lazım.
Evet.
مرحبا، زينة، طيب بعيد.
شلونك؟ تجين هنا؟
اي نجي.
دار نجي
نمت هان يعني تجون هنا سووا شغلة تعلمون Ama Eyüpiye'de
رجال نتعلم والله.
İşin sorun çok.
her şey zor olabilir ama insanlar çok özel ve çok güzel. Özellikle bayanlar.
Özveriler.
Biliyorsunuz Mehmet Ekinci'nin bir söylemi vardı. Mutlu bayanlar, mutlu çocuklar, mutlu eşler. Yani burada sizin öğrendiğiniz şeyler mutluluk olarak evinize geri dönüyor. Ve siz de çocuklarınıza o ilgi alakayı veriyorsunuz. Biraz önce ablam ne dedi?
قربية يما.
Ben dedi okuma yazma bilmiyordum. Burada en büyük kazancımız okuma yazma öğrenmemiz oldu dedi. Her şeyi burada öğreniyoruz. Yani boş vakit insana her türlü kötülüğü getiriyor. Bence kadın dayanışmasının en güzel bağlayıcı zinciri bu SODES destek merkezleri. Burada mahallelerin birlikleri çok, yani mahalledeki kadınlar bile birbiriyle diyalog kurabiliyor burada.
Hangi sınıf, kaçıncı sınıf?
Şimdi bile bak biz de böyle misafir olarak geldik. Ben şimdi gelseydim Halime ablaya tek gidip onu tek görecektim. Burada hepinizi birlikte gördüm. Hepinizi birlikte konuşma fırsatım oldu. Şimdi inşallah ne yapacağız biliyor musunuz? Bundan sonra tek tek böyle ben ziyaret edeceğim. Bugün kitap getirdik. Başka bir gün başka bir eksik olur. Birbirimizle haberleşeceğiz, dayanışacağız. Yani kadınlar birbiriyle dayanışmazsa bu iş olmaz. Toplumun temeli kadın arkadaşlar. Yani başka bir bunun çözümü yok. Kadından geçiyor. Eş de kadından geçiyor, çocuk da kadından geçiyor. O çocuk büyüyor, öğretmen oluyor, eş oluyor, aile babası oluyor veya bir anne oluyor, öğretmen oluyor.
Doktor oluyor. Bunları yapan gene anne. Temeli anne. O zaman biz anneleri besleyeceğiz.
Eğiteceğiz.
Eğiteceğiz. Ama amaç ne burada? Ablam diyor ki benim bir kağıdım vardı. Ben onu götürecektim. Bugün tansiyonum çıktı. Götüremedim. Ben de diyorum ki yarın sabah iyileştiğinde kendin götür. Kendi işini kendin yap ki bir şeyleri yapmayı öğrenebilesin ki yarın öbür gün bak o kızın da senden başarmayı öğrensin. İşte bakın bu merkezlerin asıl amacı kadınların başarmayı öğrenip evlatlarına da bunu aşılaması. 10 tarih. Başhekimlik sen miydin? 8 mi? 8 çıkaralım. Var var. Bu 9 9. Tamam vereceğim. Hocam Fatma Hocam. Canlı
Hocam lise 1.
Bunlar da şey YGS, LGS çalışma
Bir de gelenler var, vereceğim.
Şimdi biz bunları verelim. Seninki 10. 10 mu? Tamam.
Hocam lise 1.
Kargaşa olmasın, sonra yine isteyenlere gelip buradan mevcut ederiz. Adını yazar dağıtırız. Oldu mu?
Ha, bunlar.
Hani
Bak, sınıf bilgi anlattım. Test kitabı. Tamam.
Hepsini yansıtıyor.
Kafanı kuma da gömsen yerdeki yukarıdaki aynı yani.
Yok yok. Yani acayip şey var burada. Burada sempati var. Burada doğayla beraber. Mesela burada Hakan'ın çalışmaları. Hakan Bitmez'in. Burada da mesela tabii bu Suriye'yi anlattı zaten.
Burada savaşı anlatmış zaten. Şu an içinde çocukların
Bu Irak, Suriye bilmem ne. Burada çocukların işte çektiği zorluklar, buradaki görüntüler falan.
içinde normal fotoğraflar da kullanmış.
Savaş tabii. Bu şekilde orada empati yaptı biliyor musun? En azından Kübra da ya hepsi bundan çok farklı. Yani nasıl farklı? Düşünceleri işte gündemdeki olaylardan. Burada mesela
Ama şeffaf yani.